Türklere Anadolu'nun kapısını açan Sultan Alparslan'ın oğludur. Melikşah'ın kardeşidir. Tarihin gizemli sayfalarında doğum, ölüm, eşi gibi detaylı bilgilere rastlanılmamaktadır. Melik Tekiş hakkında geçen bilgiler genellikle Sultan Melikşah ile arasındaki taht kavgalarıdır. Şihabüddevle Tekiş, Sultan Alparslan'ın çocuklarından olup aynı zamanda Selçuklu tahtında hak sahibi olan bir meliktir. Melikşah'ın sultanlığı döneminde ona Belh ve Toharistan bölgeleri idare olarak verilmiştir. Sultan Melikşah tahta geçip Kavurt meselesini hallettikten sonra kardeşi Tekiş'in hem de iki defa isyanı ile karşılaşmıştır. Tekiş'in isyan etmesindeki sebeplere bakıldığında Selçuklu Devleti tahtına geçmek niyetinde olmadığı ama Horasan'da müstakil bir devlet kurma niyetiyle hareket ettiği düşünülmektedir. Bu sebeple Sultan Melikşah bin yetmiş dört ve bin yetmiş beş yılında akrabalarını ziyaret maksatlı Herat'a geçmiştir. Bu sırada Belh'te bulunan Melik Tekiş haberi alınca sultanın huzuruna gelip itaatini arz etmiş, ona saygısını göstermiştir. Melikşah da Tekiş'in bu hareketine karşılık ona bağışlarda bulunarak hilhatler vermiştir. Daha sonra Tekiş görev yeri olan Belh'e dönmüştür. Bunun ardından Rey'e dönen Sultan Melikşah ordu denetlemesinde bulunduğu Ocak-Şubat bin seksen bir tarihinde şüphelendiği Türk kıyafetleri içerisinde bulunan yedi bin Ermeni asıllı Selçuklu askerini ordudan ihraç edilmesi için emir vermiştir. Nitekim Sultan bu askerlerin ihracını emrettiği zaman Vezir Nizamülmülk ordudan çıkarılanların askerlik dışında hiçbir mesleklerinin olmadığını, eğer bunlar ordudan ihraç edilecek olursa işlerinden birini seçip işte sultan budur demeyeceklerini nereden bilebiliriz? Bu takdirde onlarla uğraşmak durumunda kalırız ve bu durumda da ödeyeceğimiz ücretin kat kat fazlasını onları itaat altına almak için harcarız diyerek durumun vehametini dile getirmiştir.
Ancak Sultan Melikşah vezirin sözlerini dinlemeyerek bu askerleri ordudan atmıştır. Ordudan uzaklaştırılan bu Ermeni asıllı askerler Melik Tekiş'in yanına gidince Tekiş bunları kabul etmiş ve gücüne güç katmıştır. Ermeni askerlerin Tekiş'in emrine girmesiyle işlerin seyri değişmeye başlamış, eli daha da güçlenen Tekiş kendi hakimiyetini kurmak için zaman kollamaya başlamıştır. Nitekim aradan çok bir zaman geçmeden tezahür eden olaylar Vezir Nizamülmülk'ü haklı çıkarırcasına gelişmeye başlamıştır. Böylece ihraç edilen askerleri de ordusuna alan Tekiş, güçlenerek her hanedan üyesinin gönlünde yatan Selçuklu hükümdarı olma hayalini gerçekleştirmek için harekete geçmiştir. Ordusuna kattığı askerlere güvenerek hızlı bir şekilde hareket ederek Mevri Rut, Mevri Şahican ve Tirmiz gibi şehirlere girmiş, buralara hakim olmuştur. Ayrıca Horasan bölgesinde de hakim olmak isteyen Tekiş, Nişabur'da ele geçirmek amacıyla hareket etmiştir. İşte bu sebeple Sultan Melikşah'ın Ermeni askerlerini ordudan ihraç etmesi bir yerde de Tekiş'in isyan etme sebebi olmuştur. Bunun sonucunda Melik Tekiş'in isyan haberleri dalga dalga yayılmaya başlamış ve haberler Melikşah'a ulaştığında büyük bir yanlış yaptığı düşüncesiyle pişmanlık yaşamıştır. Fakat son pişmanlığın fayda vermeyeceğini düşünen Sultan Melikşah, Tekiş'in isyanını bastırmak için derhal harekete geçmiştir. Sultan Melikşah suretle hareket ederek Tekiş'ten önce Nişabur'a girmiş ve buradaki hakimiyetini ortaya koymuştur. Melikşah'ın Nişabur'u ele geçirdiği haberlerini alan Tekiş ise ilerlemekten vazgeçerek Tirmiz şehrinde konaklamak zorunda kalmıştır. Olayların bu şekilde gelişmesiyle Melikşah, kardeşini bin seksen bir ve bin seksen iki yılında Tirmiz'de kuşatma altına alarak onu buraya kıstırmıştır. Bu durumda karşısında yapacak bir şey bulamayan Tekiş, almış olduğu esirleri serbest bırakarak sultandan af dileğinde bulunmuştur. Kaynakların bizlere aktardığına göre olayın iç yüzü şu şekilde gelişmiştir. Sultan Melikşah'ın şehri kuşattığı haberi yayılınca Tekiş'in askerleri mallarını, erzaklarını ve koyunlarını dağların sarp bölgelerine saklamışlar. Fakat sultanın ordusu tarafından bu mallar kısa süre içerisinde bulunarak el konulmuştur.
Bu durum Tekiş'in ordusu içerisinde büyük yankı uyandırmış ve çalkantıya sebep olmuştur. Askerlerin Melik Tekiş'e karşı cephe almasına sebep olan bu mal kaybı karşısında askerler Tekiş'in üzerine saldırarak derhal sultan ile anlaşmaya varmasını talep etmişlerdir. Hatta onu daha da zorlayarak eğer Sultan Melikşah ile barış yapmazsa ordudan ayrılıp Melikşah'a katılacaklarını söyleyerek tehdit bile etmişlerdir. Bu zorlamalara daha fazla dayanamayan Melik Tekiş, Sultan Melikşah'a mektup yazarak ona itaatlerini bildirip barış teklifinde bulunmuş. Melikşah bazı şartları ileri sürerek Melik Tekiş'in itaatini kabul etmiştir. Diğer bir rivayete göre de Sultan Melikşah, Melik Tekiş'e Tirmiz'den çıkıp daha önce kendisinin olan Belh'e razı olmasını ve gelip kendisiyle görüşmesini istemiştir. Fakat Tirmiz'den çıkma şartını kabul eden Tekiş, can korkusuyla sultanla görüşme şartını kabul etmemiştir. Öte yandan bir hanedan üyesi ve kardeşi olan Melik Tekiş'i daha fazla sıkıştırıp onu rencide etmek istemeyen, aynı zamanda kendi itibarını da yitirmek istemeyen Sultan Melikşah, bir miktar Türkmen kuvvetini Tirmiz'de bıraktıktan sonra İsfahan'a doğru hareket etmiştir. Sultan Melikşah, kardeşi Tekiş'in bin seksen ve bin seksen bir tarihlerinde girişmiş olduğu isyan neticesinde ona dokunmamış ve yönetiminde bulunduğu yerlerde kalmasına izin vermiştir. Nitekim aradan henüz birkaç yıl geçmişken Melik Tekiş'in tekrar isyana kalkıştığı görülmektedir. Melik Tekiş'in ikinci isyanını tıpkı Melik Kavurt gibi yakınındaki adamların etkisinde kalarak çıkardığı anlaşılmaktadır. Bu yüzden ilk isyan girişiminin ardından Sultan Melikşah ile barış yapan Melik Tekiş'in bu hamlesini içinde bulunduğu zor şartlardan kurtulmak için zaman kazanma yöntemi şeklinde yorumlayabilmekteyiz. Nitekim ilk isyanlarından sonra sessiz sedasız duran Melik Tekiş'in fırsatını bulduğunda ilk anda meydana çıkması bu yorumu güçlendirmektedir. Bu da Sultan Melikşah'ın bin seksen dört bin seksen beş yıllarında Musul'a gittiği esnada boşluktan fırsat bularak isyan eden Melik Tekiş'in hakkında yapılan bu yorumları doğrulamaktadır.
Sultan Melikşah bin seksen dört ve bin seksen beş yılında Musul bölgesindeyken Melik Tekiş'in ikinci kez isyan etmiştir. Toprakların büyük bir bölümünü ele geçiren Melik Tekiş, Seras Kalesi'ni kuşatmış ve burada konuşlanmıştır. Sultan Melikşah'ın öncü kuvvetleri de Seras'a geldikten sonra burada Mesud bin Yağız, Bozan ve Porsuk'un askerleri birleşerek Melik Tekiş'i takibe başlamışlardır. Ve nihayet Tekiş iki Ekim bin seksen beş tarihinde sığınmış olduğu Veneç Kalesi'nde direnmesine rağmen yakalanmıştır. Sultan Melikşah kardeşini tutuklatıp esir alınca onu hemen öldürülmesi emrini vermemiştir. Onun yerine gözlerine mil çektirilen kardeşine merhamet edip affetmiştir. Melikşah, kardeşi Tekiş'i saltanat mücadelesinden uzaklaştırmak adına yaptığı bu cezalandırma ile onu Damagahana Fruzguh Kalesi'ne göndermiş ve hayatının sonuna kadar burada tutsak kalmasını emretmiştir. Böylelikle önemli bir sorundan kurtulmuş olan Melikşah, batıda yürütmüş olduğu fetih hareketleri esnasında kendisine engel olan kardeşini de etkisiz hale getirerek rahat hareket etme imkanına sahip olmuştur. Melik Tekiş'in ölümü Sultan Melikşah'ın ölümünden sonra Selçuklu tahtına geçen Sultan Berkyaruk yani yeğeni tarafından olmuştur. Melikşah'ın emriyle gözlerine mil çektirilip hapse atılan Tekiş'i Berkyaruk Sultan olunca buradan çıkarıp Bağdat'a getirmiştir. Gözleri kör olsa da sonuçta Melik Tekiş hanedan üyesi olduğu için tekrar bir isyan girişiminde bulunmasın diye Berkyaruk onu gittiği her yere yanında götürmüştür. Bir müddet sonra Melik Tekiş'in Belh ve Toharistan'a dönme niyetinde olduğunu ayrıca Tutuş ile mektuplaşmalarını fark eden Sultan Berkyaruk, babası Melikşah kadar merhamet göstermeden Mart veya Nisan bin doksan dört tarihinde Semerra'da Melik Tekiş'i ve oğlunu Türk töresi gereğince yayların kirişiyle boğdurarak öldürmüştür. Melik Tekiş'in cesedi Bağdat'ta defnedilmiştir.